Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyiz? Hellcase'deyiz ve güzel bir kasa açımı yapacağız. Kasa açımına geçmeden önce eğer size gelip burada oynamak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle Aykuri kodunu girerseniz 0.70 cent bedava bakiye artı %10 yükleme bonusunuzu alabilirsiniz. Ayrıca açıklamadaki ve sabit yorumdaki linklerden de gelebilirsiniz. Kodumu kullandığınız takdirde dediğim bonuslar anında hesabınızda tamamlanmış olacak, haberiniz olsun. Burada günlük ücretsiz kasalar var. Gelip bunlara bakabilirsiniz. Seviye kasaları oluyor bunlar. Burada da bedava katılabileceğiniz bir çekiliş var. Haberiniz olsun. Yakında ben de 80 dolarlık bir çekiliş açacağım. Onu da sonraki videolarda açmış olurum. Şimdi bugün ne yapacağız? Blade Academy eventi gelmiş ve bunların kasaları gelmiş. 683 dolarlık bir bakiyemiz var. 50 centten 96 dolara kadar çıkan kasalarımız. En ucuz kasamızdan başlayacağız. 50 centlik bir kasa ve içinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Herhalde en pahalı çıkabilecek item 230 dolar bu. Burası 218 dolar civarında. O civarlarda işte maksimum 233 doları çıkarmışlar şu ana kadar. 466 katını çıkarmışlar yani. Bayağı iyi. Şöyle bir daha ilk açılımımızı yapıyoruz. Bunlardan event puanları çıkıyor ve event puanlarını nasıl kullanacağınızı göstereceğim işin sonunda. Biriktirebilirsek ki biriktireceğiz. Biraz 2 dolar 50 cent bir zararımız var. %25 şansla alabiliyormuşuz bu kasadan mesela event puanı, öyle yazıyordu burada. Şimdi ikinci açılımımızdan burası daha büyük zarardır büyük ihtimalle. Ne kadar bir zararımız var? 1.70. Bak 15 puanı geldi. Bu etkinlik puanından geldi. Bunları da kullanmayı göstereceğim. 1.70. Şöyle son bir kere daha açıp diğer kasaya geçelim. Polymac, Redastor, Mamira. Bu birazcık pahalı olabilir. Mumyalı olan. 3.49 buymuş. Yok, bu da 0.48, 4.63. Bu bizi kurtardı. AK bizi kurtardı. Artı da 5 puan geldi mesela. Buradan çıkalım. Genel olarak kasadan artıyla çıkmış olduk. O sayede katana kasasına geliyorum. 2 dolarlık bir kasa. İçinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. Şu ana kadar çıkarılan max drop'ta %177 katı olan 355 dolarlık bu drop 2 dolara açıyorsunuz. Düşünsene bunu çıkarıyorsun. Çok temiz. Yani bunu sat veya şey yap, değiştir, exchange ile bıçak al çık. Buradan bunu da neyle açalım? Şöyle 5 ile açalım bunu da hadi. Bundan da 3 kere açacağım 5 şekilde. Türbin, Vandal, bir şey yok burada. Yani hiçbir şey yok. 3 dolar, 10 dolara 3 dolar, 7 dolar bir zarar. İkinci açılım yapıyorum. Rapid Dive olur. En kötü 3-4 dolar eder gibime geliyor. Minimal via Star Trek 6.39 20 dolar. Burada bir de FN Star Trek gelmiş bu. Blue Play. Güzel. Şöyle son bir kere daha açıyorum. Şu anda yine genel olarak artıdayız.
Artık son açılışa bakacak. Melon Drama 1, 2, 3 tane pembemiz, bir tane morumuz var. Ama çok pahalı itemler olmadığı için evet 4.73. Genel olarak yine artıda sayılırız. Yok, eksi de olabiliriz biraz ama fit de olabiliriz. Çıkıyorum artık katana kasasından. Burada 7 dolarlık Cleaver kasasına geliyorum. İçinden çıkabilecekleri de şu şekilde bir göstermiş oldum. Şu ana kadar çıkarılan en büyük drop da 238 dolarlık bu dropmuş. Şöyle bunu da yani 3 olarak açsam ya da 4 olarak açalım. 4 olarak açalım. Burada Food Chain var, Cyrex var, See You Later, Cyrex, güzel şeyler yok. Yani Star Trek'lere falan gelmesi lazım. Yoksa artıya geçirmez. 10 dolar, yani 18 dolar civarında bir zarar. Bir kere daha açıyorum. Popos, Imperial Dragon, Legion of the Anubis, Brass. Bunlar belki biraz para eder. Ha. Nerede bu? BS Star Trek'e gelmiş. 23 dolar. Bunun Brass FT 27 dolar. Gerisi çok iyi değil ama 57 dolar. Güzel bir arttayız. Son bir kere daha açıyorum. Sonra diğer kasamıza geçiyoruz. Buradan Mecha Industry geldi. Monkey Business geldi. Fuel Injector geldi. Yani en kötü 20 dolara yaklaşırız. FT Star Trek'e 16 dolarmış. Velvet Star Trek'e 10 dolar. Food Chain 3 tane Star Trek gelmiş. Güzel. 36 dolar. Tamam. Burada 28 dolar. Hadi son bir kere daha açayım bundan sonra diğer kasaya geçelim. Şu anda dördüncü açılım zordu bu. Jawbreaker, Remote Control, Food Chain, Fuel Injector. Buradan da ne kadarmış? 19-22. Ama genel olarak yine bayağı arttayız buradan. Hala full artıda gidiyoruz neredeyse kasalardan. Hatta neredeyse değil, öyle gidiyoruz. Init nasıl okunuyorsa Initiate mi artık nasılsa 23 dolarlık bir kasa. Bunu ikili olarak açacağım. İçinden çıkabilecekleri de şöyle görüyorsunuz. Aşağı doğru geleyim. Maksimumda 752 dolarlık bu Deagle'dan çıkarılmış iki tane, biri FT biri MV. Biz de açalım. İkili açıyorum. Starlight Projector çok kötü abi. Çok kötü geldi. Bayağı kötü geldi. İkisi de çok kötü geldi. Ne geldi? 5 dolar. Şöyle bir kere daha açıyorum. İki tane headshot. Abi verme ya, yani ucuz da değil, anlıyor musun? İkili açıyorum 48 dolar. 5 dolar verme bana ya. 12 13 dolar. Zor bir kasa, zor bir kasa ama içinde güzel şeyler de var. Şöyle son bir kere açıyorum. Artık diğer kasaya geçelim. Vaporwave, The Outsiders, Prince Stream. Tamam, bunlar yine biraz daha iyi ama inşallah kurtarırlar bakiyeyi. Tamam, BS Starter'e geldi. 81 dolar, 91 dolar. En azından iki tane açılımı tek başına kurtarmış oldu. O da bir şeydir. Burada geliyorum artık Adept kasasına. Bunu da tek tek açacağım. Çünkü diğer kasamızda 100 dolarlık bir kasa. Ondan da en azından iki tane açmış olalım. İçinden çıkabilecekleri de şöyle görüyorsunuz. Şu ana kadar maksimumda 1664 dolar çıkarmışlar. Şöyle açalım.
Asimov gelse daha iyiydi. Chrome Cannon geldi. Yani 50 doları çıkarmaz büyük ihtimalle. Aynen BS'si geldi. Bir kere daha açıyorum. Bakın Ocean Foam tamam. Bu yani 48-50 dolar, 40-50 dolar bir şey der herhalde. Ne kadarmış? FN'si geldi 218 dolar. 218 dolar abi. Bunun farklı bir şey var mı ki? FN 218 dolar. Çok güzel geldi. Onun çok güzel gelmesini geç. FN'sinin gelme bak FN'si 218 dolarmış. StatTrak FN'si 407 dolarmış. Genel olarak meyvesi var bir de. Ha, demek ki bu geldiği zaman bayağı kar edecekmiş her türlü. Güzel bu arada, çok güzel geldi. Şöyle bir kere daha açıyorum. Sonra artık diğer kasamıza geçelim. Star Fosfer yani 30-40 dolar eder mi? Bunların fiyatları bayağı düştü çünkü. BSS 17 dolarmış. Şöyle bir geri geliyorum. Buradan bayağı güzel bir drop aldık. 200 dolarlık o drop çok güzel oldu. Paragon kasasına geliyorum artık. İçinden çıkabilecekleri de şöyle bir görüyorsunuz. Maksimumda da 2061 dolarlık bu Vulkan çıkarılmış. Ya bize buradan herhangi bir şey çıkarsak da çok güzel yani. Çok da şey yapmamıza gerek yok. 867 dolar, 600 dolar çıkarsak bile başlangıç paketimiz zaten 683 dolardı. Şöyle ilk kasamı açıyorum. Abi verme Asimov. Yani bu BS falan ya. Bu baya kötü ya. Baya kötü. <laughs> Bu baya kötü yani. BS'si 40 dolar. Neyse şey yapmamıza gerek yok. Bir kere daha hızlı bir şekilde açalım. Sonra geri kalan bakiyeyi de açarız. Tam bakiyeyi Print Stream. Bunun ya Star Treni falan verse de bilmiyorum, kurtaracağını düşünmüyorum. Vermedi zaten 40 dolar. Güzel bir zararla çıktık buradan. Geri kalan 39 dolarlık bakiyeyle de şöyle hangisini açalım? Şundan 5 açsam 35 dolar. Şundan bir 5'li gönderiyorum. Crossfade, Remote Control, Food Chain, Snake Attack. Snake Attack belki biraz para eder. Şöyle baktığım zaman 9 dolar bu ediyormuş. 21 dolar. Genel olarak eksideyiz. Şöyle birliği de açamıyoruz bundan. Gerek yok. 580, 683 dolarda gittik. 448 de kalsın, 680 dolar diyelim ona. 680 dolardan 626 dolarla çıkmış olduk. Yaklaşık 50 dolar bir zararımız var. Ya abi arttaydık. Şu 200 dolarlık nerede? 200 dolarlık çıkardığımız zaman bayağı bir arttaydık da. O son en pahalı kasadan güzel bir şey çıkaramadık. O bizi eksiye düşürdü. Yapacak bir şey yok. Genel olarak güzel bir şanslı bir açılım diyebilirim. Genel olarak full karla çıktık da sonuncu kasa biraz pahalıydı. Oradan bir şey çıkaramayınca da eksiye düştük. Yapacak bir şey yok. Ha, şunu da göstermiş olayım. Şu puanları nasıl kullanıyorum? Genel olarak gelip bunları inceleyebilirsiniz ama ben genellikle şöyle item generator'da bütün puanları atıp burada item generate diyorum.
Mesela ne geldi? 135 puana 3.16 dolarlık bir skin geldi. Bedava, tamamen bedava mesela. O puanla mesela bu skin'i direkt send deyip hesabıma çekebilirim. Siz de gelip burada kasa açmak isterseniz buradaki promosyon kodu bölümüne gelip küçük harflerle aykuri kodunu yazıyorsunuz. 10 dolar attım 1 dolar, 100 dolar attın 10 dolar ekstra bonus olarak hesabına ekleniyor. 0.70 sente bedava bakiye alıyorsun. Açıklamadaki sabit yorumdaki yerlerine gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.